Selam dostlar. Bu videoda sizlere Premiere Pro'da birinci ve ikinci ses dosyalarınızı nasıl kayıpsız, temiz bir şekilde birleştirebilirsiniz ve kullanmak istediğiniz ses dosyasını nasıl seçebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Şu an görmüş olduğunuz gibi birinci ve ikinci ses dosyam var. Bu ses dosyalarını oynattığım zaman şu şekilde.
Şu anda kayda girdik.
Şu anda kayda girdik.
Kayıt.
Kayıt. Görmüş olduğunuz gibi burada bir ses kayması söz konusu. Bu sesi nasıl tek bir sese dönüştürebiliriz ve nasıl kaliteli sesi bu dosyada kullanabiliriz, bundan bahsedeceğim. Bu videoyu olabildiğince kısa tutacağım. Olabildiğince öz bir şekilde sizlere anlatacağım. Yani şöyle söyleyeyim dostlar. Eğer ki Premiere Pro'yu açmayı biliyorsanız siz de bu işlemi kolay ve temiz bir şekilde yapabileceksiniz. Şimdi ben ekran kaydını bilgisayardan alacağım. Bakalım bu işlemi nasıl yapıyoruz.
Evet dostlar, tekrardan beraberiz. Şu anda ses dosyasını bir oynatalım bakalım. Nasıl bir ses var önümüzde.
Şu anda kayda girdik.
Şu anda kayda girdik.
Kayıt.
Kayıt.
Gördüğünüz gibi iki ses dosyası da birbirinden farklı bir şekilde ilerliyor. Yani seslerin arasında bir kayma durumu söz konusu. Şimdi bu durumu düzeltmek için şu görmüş olduğunuz video sekmesine çift tıklıyorum. Bu sekmeye çift tıkladıktan sonra bu ekran görmüş olduğunuz gibi büyüyor. Bu ekranın büyümesi demek bizim daha rahat çalışabileceğimiz anlamına geliyor. İkinci ses dosyamın şu kısmını birazcık açıyorum. Aynı şekilde birinci ses dosyamın şu kısmını da birazcık açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi sesleri daha net bir şekilde, daha büyük bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda yapmamız gereken şey sesleri birbiriyle eşleştirmek, yani birbirine aynı gelecek şekilde ses kanallarını yerleştirmek. Gördüğünüz gibi bu ses biraz daha geride, birinci ses biraz daha ileride. O yüzden bu sesi birazcık kesiyorum. Şöyle üste taşıyorum. Üste taşıyamıyorum çünkü burası kesik. Burası kesik olduğu için tamamını almam gerekiyor. Şöyle yapalım. Şunları nest yapalım. OK diyelim. Bunlar artık birleşti. Şu an görmüş olduğunuz gibi kaba bir şekilde koymama rağmen düzelme söz konusu oldu. Hatta baya baya düzelmiş. Biraz daha ayrıntılı bir şekilde bakacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi baya baya iki ses dosyası da birbiriyle düzelmiş. Yani o da çok ayrıntılı yapmadım. Direkt olarak videoyu kestim ve yanına koymama rağmen video ses dosyası neredeyse birebir aynı şekilde hizalanmış. Eğer ses dosyanız mesela şu şekilde olsaydı bunu tekrardan şöyle şurayı biraz daha keselim. Mesela ses dosyanız bu şekilde, bu kısım biraz daha önde. O zaman şöyle bu kısımları biraz daha büyütüp görmüş olduğunuz gibi ses kanalları Neredeyse hizaları birebir aynı. Diğer taraflara da bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ses kanallarının hizaları birebir aynı. İlk başta yaptıktan sonra diğer taraflara da bir bakın. Belki oralarda bir kayma söz konusu olmuştur. İlerleyen sürelerde seste herhangi bir sıkıntı olmasın diye genel itibariyle bir kontrol edebilirsiniz. Evet, baktığımız zaman ses dosyaları neredeyse tıpatıp aynı diyebiliriz. Şu anda bir kontrol edelim. Kontrolü şu şekilde yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane ses dosyasının kanalı da açık. Yani bu dosyayı oynattığımız zaman eğer ki sadece bir tane ses çıkıyorsa o zaman bu ses yerleştirmesi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiştir. Şu an videoyu bir oynatacağım, bakalım videonun durumu nasıl.
Şu anda kayda girdik. Kayıt. Evet dostlar.
Görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane ses çıkıyor. İlk kısmı kapatacağım. Bakalım sesin kalitesi nasıl.
Şu anda kayda girdik. Kayıt. Evet dostlar.
Görmüş olduğunuz gibi ikinci ses dosyamın sesi daha kaliteli. Birinci ses dosyamın sesi daha kötü. Evet, ikisini tekrar izleyelim.
Şu anda kayda girdik.
Görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane ses çıkıyor. O zaman bu ses yerleştirmesi başarılı diyebiliriz. Şimdi birinci ses dosyasını silip bu ses dosyasını videoya aktarmak için C'ye basıyoruz. C kısa yoluna basıyoruz ve jileti alıyoruz. Jileti bu kısma değdiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir hizalanma söz konusu. Şimdi burayı delete yapıp siliyorum. Onu sildikten sonra şimdi bu video parçalı olduğu için bu kısmı da birleştirmem gerek. O yüzden bu kısma sağ tık yapıp Nest diyorum. OK diyorum. Artık görmüş olduğunuz gibi bu kısım da birleşik. Bu kısmın rengini değiştirelim. Bu farklı bir renk olsun. Evet, şu anda birinci ses dosyasını sileceğiz ve kaliteli olan ses dosyamızı videomuza yerleştireceğiz. Bunun için sağ tık yapıyorum ve unlink yapıyorum. Unlink yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi birinci ses dosyamızla görüntü dosyamız birbirinden ayrıldı. Ses dosyamıza gelip delete yapıyoruz. Delete yaptıktan sonra şu göstergeyi alıyoruz. En sola yatırıyoruz. Yani iki videonun bittiği aynı hizaya getirdikten sonra şu üstteki videoyu yukarıya taşıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra ikinci ses dosyamızı ve görüntümüzü birlikte alıp sağ tık yapıyoruz ve link dedikten sonra artık bu ses dosyasıyla bu görüntü bir oluyor. Bunu hareket ettirdiğimiz zaman her yere beraber gideceklerdir. Görmüş olduğunuz gibi işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Tekrardan bir dinleyelim.
Şu anda kayda girdik. Kayıt.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi artık ekran kaydımızın sesi daha temiz ve daha güzel. Evet, video bu şekildeydi dostlar. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.